Efendim, son oturumlarımıza doğru yaklaşırken şimdi yerel menüler tasarlarken ürün tedarik ve sürekliliğinde karşılaşılan zorluklar konusunu masaya yatırmak isteriz. Evvela moderatörümüzü davet ediyorum. Kıymetli gastronom, ziraat mühendisi Sayın Tangör Tan. Buyursunlar efendim. Efendim, Sayın Tan'a eşlik edecek panelistlerimiz Rixos Premium Belek Executive Şefi Sayın Ümit Çelikkaya, Gloria Hotels and Resorts Executive Şefi Sayın Önder Özcan, Kalista Luxury Resort Executive Şefi Sayın Sercan Erdoğan, Kaya Palazzo Hotel and Resort Cluster Executive Şefi Sayın Seçkin Demir ve Susesi Luxury Resort Executive Şefi Sayın Orhan Eryılmaz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Sesim geliyor mu bu arada? Evet, şimdi sesim geliyor. Tekrar hoş geldiniz şeflerim.
Merhabalar.
Toplamda 5 dakikamız var. <laughs> Sarktı her şey.
Sadece gülelim o zaman.
Sizler de hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz, ortaklaşa konuşacağımız konu, siz kendi restoranlarınızda yerel menüleri tasarlarken o yöresel ürünlerin tedariği, özellikle lojistiği nasıl sağlanıyor, ne şekilde sağlanıyor? Aslında biraz bunları tartışıyor olacağız. Bu noktada ufak bir başlangıç olarak zaten çok farkındasınız. Özellikle son 10 senedir Türkiye'deki gastronomi sektörünün gelişmesi, yaygınlaşması, ürünlerin çok daha değerli hale gelmesi, artık biraz uluslararası ürünleri kullanmaktan ziyade daha fazla konsantrasyonumuz menüleri tasarlarken yöresel ürünlerin tedariğine gitmeye başladık. Bunun bir takım öncüleri oldu, bir takım başka şefler, bireysel restoran tadında, şef restoranları tadında tarafında bu işi aslında hem farkındalığını oluşturdular hem de geliştirmeye başladılar aynı zamanda. İşte Ali Ronay gibi, Maksut gibi, Mehmet Gürs gibi şefler. Bu noktada hep bizim atladığımız şöyle bir nokta oluyordu. Bu işler otellerde, otel restoranlarında ne şekilde işleniyor? Çünkü şef restoranı yani operasyon olarak bambaşka bir noktada ama işin oteline döndüğümüz zaman çok daha büyük kurumsal bir yapı, çok daha büyük bir yapı bu noktada ve doğal olarak da sizi o noktada stres altına çok sokan bambaşka dinamikler de bir yandan da dönüyor. Genelde böyle bireysel şef restoranlarında bizler şunu yaşıyoruz. Yöresel ürünler artık Türkiye'de hemen hemen her yerde bir şekilde bulunuyor ve tedariği sağlanıyor. Kargo firmaları ona göre özelleşti. İşin lojistiği de aslında bir nebze de olsa rahatladı ve gelişti. Ama dediğim gibi bireysel restoranlar, esnaf restoranları gibi dediğinizde çok rahat bir şekilde ürünün tedariğine gidilebiliyor. Şef restoranları direkt üreticiden alıyor, üreticiden tedariğini yapıyor. İşte esnaf lokantasına döndüğümüz zaman işte hallere gidilip hallerden tedarik ediliyor. Ama sonuçta öyle veya böyle nispeten çok daha rahat bir dinamik içerisinde o yöresel ürünlerle o tabağı çok farklı bir şekilde dizayn ederek, farklı bir yorum katarak bizlere sunuyorlar. Şimdi bu noktada özellikle Ümit Şef'inden başlayarak bir konuşalım derim. Şimdi siz büyük bir yapının altında birer şefsiniz. Yani yöresel ürün tabii kulağa hoş geliyor. İşte demin konuşuyorduk dışarıda, İlhan Koç'un peyniri evet hoş geliyor.
Evet.
Ama o noktada hani ulaşılabiliyor mu? O ürüne nasıl ulaşabiliyorsunuz? Ulaştığınızda size nasıl geliyor? Ne tür aşamalardan geçiyor? Biraz bunları aslında konuşmak gerekiyor.
Tabii ki. Merhaba. Şimdi sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi yöresel ürünler diye bir başlık altında topladığımız zaman yöresel adı altında büyük marketlerde de satılan yöresel ürünler var. Sizin de söylediğiniz gibi direkt üreticiden tedarik edilen yöresel ürünler var. Bunların arasında bence büyük farklılıklar var, siz de biliyorsunuz. Hani direkt üreticiden alan hiçbir işlem görmemiş ürünü mutfaklarda, menülerde kullanmak Ürünün yapısını bozmadan kullanmak bizim yemek lezzetlerine çok farklılıklar katıyor. Ama belli bir takım büyük firma diyeyim, sizin de biraz önce söylediğiniz gibi Kars'tan bir Kars grevyerine işte İlhan Koçulu'dan almak, bu o bir marka olmuş, büyük bir firma kendince. Bizim otel mutfaklarında bu ürünü alırken tesellümden, mal kabulden gelirken birçok aşamalardan, kontrollerden geçiyor. Hani dışarıdaki gibi bir özel bir şefin restorantında veya normal bir restoranlarda kullandığımız bir tedarik ettiğimiz gibi süreçler bizde biraz daha sıkıntılı oluyor. Ve tüketim biraz daha fazla toplu olduğu için, daha çok olduğu için aynı standartta ürünü her zaman tedarik etmek mümkün olmuyor. Bu tarz sıkıntılar yaşıyoruz.
Peki mesela Önder Şef, sen o noktada o ürüne nasıl ulaşıyorsunuz?
Ya mevsimsel ürünler diye yani tedarik edebileceğin ürünleri bizim firmalarla görüşüp ay ay hepsinden bir şey aldığımız dönemler var.
Hı hı.
Bizim şu anda şimdiki noktada üreticiye kadar gitme imkanımız da var. Yani biz de bu konuda biraz alıştık ve dışarıya doğru açıldık.
Peki bu alışma evresi takribi hangi zamanlarda başladı?
Ya şöyle söyleyeyim, yani ben meslekte 27 yıldır çalışıyorum. Aslında biz 27 yıl önce başladığımızda yöresel ürün mü kullanıyorduk? Evet, yöresel ürün kullanıyorduk. Hatta o zaman daha çok yöresel kullanıyorduk. Çünkü yurt dışından ithal ürün çok az geliyordu.
Hı hı.
Tamamen yerel kullanıyorduk. Bir dönemden sonra o biraz ithallere dönmeye başladı. Biz daha çok ithal ürünler kullanmaya başladık. Bu arada yerel de kullanıyorduk ama yani şimdi şöyle pazarlama diye bir sektör var.
Doğru.
Farkındalık diye bir şey var yani. Şimdi son 6-7 yıldır veya 10 yıldır özellikle Türkiye'deki restoranların özellikle ön plana çıkardığı bu hani yöresel ürünü kullanıyorum. Yani o biraz farkındalık yarattı ve ondan sonra yavaş yavaş otellere kaymaya başladı bu. Biz aslında şu anda yaptığımız şey farkındalık yaratmak. Yani bir ürünü alıp parlatıp sunmak. Daha iyi işler başaracağımıza inanıyorum.
Peki o noktada mesela Sercan Şef'im, mutfakta ürüne karşı bir toprakçılık oluyor mu? Yöresel ürüne karşı.
Şimdi aslına bakarsanız biz gerçekten ciddi bir kitleye hitap ediyoruz. Türkiye'deki her noktaya nereye giderseniz gidin, herkesin kendi damak zevkine uygun lezzetler var. Fakat Antalya'da turizm cennetinde 24 farklı ülkeden 24 farklı insan geliyor ve tatilini gerçekleştiriyor.
Şimdi bizim bu noktada aslında yapmamız gereken veya daha doğrusu zorlandığımız nokta şu, 24 farklı insanın damağına hitap edecek, gözüne hitap edecek o yöresel lezzetleri onların da ülkesindeki ürünlerle empoze edip bir kombinasyon oluşturup onların hem göz zevkine hitap edecek bir ürün ortaya çıkartıp hem de damak zevkine uygun reçeteler hazırlamaya çalışıyoruz.
Aslında anlattığınız bayağı da zor bir durum. Yani kolay da değil.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü şimdi bir ürünün tedariğinde sıkıntı yok. Ama sürdürülebilirliğinde sıkıntımız var bizim. Çünkü şimdi yöresel lezzet dediğiniz zaman bir ürünü o yöreden alıp kendi otelinize getirebiliyorsunuz. Fakat onun devamını, sürdürülebilirliğini devam ettirmek biraz daha zor açıkçası.
Özellikle de Önder Şef demin bir şey aktardı. Yani 6000 kişiye yemek yapabiliyor olmak, yani bu kadar yüksek miktarlarda, bu kadar yüksek popülasyonun olduğu bir durumda, küçük bir köyden bahsediyoruz aslında. Nereden bakarsanız bakın. Ve bu insanlar siz yemek pişiriyorsunuz ve o ürünün, o yöresel ürünün tedariğini bir yandan sağlamaya çalışıyorsunuz. Lojistiğini hallettiniz ama dediğin gibi o ürün o miktarda sizin istediğiniz lezzette ve aroma profilinde bulunabiliyor mu, bulunabilirliği var mı gibi bir sorun var büyük ihtimalle.
Yani şimdi tabii ki bir zincir var. Bir tedarikzinciri. Ondan sonra üretim aşaması geliyor. Ondan sonra da tüketim aşaması geliyor. Şimdi biz menülerimizi hazırlarken bir ürünümüzü menüye eklediğimiz zaman bizim bir timingimiz var. Bir zaman çizelgemiz. Menülerimizi ne kadar sürede biz değiştiriyoruz? Bizim için önemli olan nokta bu. Eğer 3 ayda bir menü planlaması yapıp gelen misafirlere güncel revize edilmiş menüler sunuyorsanız o zaman yazdığınız reçetedeki ürünlerinizi 3 ay boyunca tedarik etmek zorundasınız. Bulmak zorundasınız. Aksi takdirde bizim şöyle bir lüksümüz yok. Menüye yazdıktan sonra misafire yok deme gibi bir lüksümüz yok açıkçası. Çünkü yok demek gerçekten kolay bir kelime. Ama o menüye o ürünü, yöresel lezzeti yazdığınız zaman tedariğini edip o ürünü hazırlayıp aynı zamanda da misafirin damak zevkine uygun hale getirmek o bizim işimiz. Ama önemli olan burada dediğim gibi tedarikzinciri. O tedarik zincirini de gerçekleştirdikten sonra bizim reçete hazırlamamız daha kolay oluyor açıkçası. Şimdi burada zaten Genelde Önder Usta'nın da bahsettiği mevsimsel geçişler var. Mevsimsel geçişlerden dolayı işte bazı ürünleri tedarik edemiyorsunuz. O yüzden biz de ne yapıyoruz? Menülerimizi hazırlarken hangi mevsimde hangi ürün daha çok bulunuyor ona göre bir planlama yapıyoruz kendi çapımızda. O yüzden o döneme geldiğimizde ürünü tedarik etmemiz, bulmamız bizim için daha kolay oluyor.
O noktada Seçkin şefim, şimdi anladığımız kadarıyla özellikle daha kurumsal ve otel restoranlarında ürünün tedariğinin planlanması, yöresel ürünün planlanması da bu noktada çok çok önemli hale geliyor. Çünkü keza daha minimal veya şef restoranlarında sizin de bahsettiğiniz gibi belki siz o yemeğe veya o ürüne yok demiyorsunuz doğal olarak. Ama diğer restoranlarda bu ürünümüz kalmadı, o yüzden biz bu yemeği çıkartamıyoruz deyip çok rahat bir şekilde aslında bu dile getirilebiliyor. Sizde bu noktada bambaşka tabii ki kıstaslar var bu noktada. Orada biraz da şunu mu acaba bakmak gerekiyor? Ürünün, yöresel ürünün sürdürülebilirlik açısından, sürdürülebilir temini, üretim açısından hiç böyle bir işte ben bir sahaya gideyim, bir sağa sola bakayım, işte o tedarikçiyi bulayım, onunla bir konuşayım, işte Ayşe teyzeyle, Ahmet amcayla, ondan sonra ne yapıp duruyorlar, iyiler mi, hoşlar mı? Hiç böyle bir durum oluşuyor mu? Veya öyle bir noktaya geliniyor mu mesela? Mercimek var, mercimek yok. Niye yok? İşte Ahmet amca yapmamış. Hadi gidelim bir konuşalım Ahmet amcayla. Oluyor mu mesela?
Evet, şimdi merhaba herkese. Benim grubumda toplamda 13 tane tesis var. İrili ufaklı, farklı konseptlerde çalışıyor tesisler. Sezon öncesi oradaki o yöredeki, o bölgedeki çalışan insanlarla gidiyorum. İşte benim adıma reçel yapmalarını, peynir yapmalarını veya işte oğlak yetiştirmelerini istiyorum. Tabii ben bunu tutup da işte büfede, otelimin büfesinde servis edemiyorum. O otelimin kompakt restoranlarında veya işte daha özel villalarında vesairelerinde servis edebiliyorum. Bunu oradaki çalışan satışçıyla veya üst düzey yöneticisiyle de konuşuyorum.
Hı hı.
Diyorum ki bunun bana tedariğini sen 8 ay sağlayabileceksen ben bunun menüme planlayayım, yazayım. Çünkü beni açıkçası sezonun ortasında istemiş olduğum bir ürünü yok demesi üzüyor, aynı zamanda da yoruyor.
Anlıyorum, anlıyorum. Orada biraz tabii şey, Müşteri daima haklıdır ve hizmette kusursuz olmalı anlayışı tabii ki ister istemez ön plana çıkıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve bu gibi durumlarda da özellikle yöresel ürünlerin sürdürülebilir veya o standartta, sizin istediğiniz standartta devamlı gelebiliyor veya gelemiyor olmasında karşılaşılan sorunlar tabii ki sizin yemek yapma anlayışınızı ve etiğinizi de o noktada ister istemez değiştiriyor diye düşünüyorum Orhan Şef.
Evet.
Sanırım aynı durumlar sizde de geçerli diye tahmin ediyorum.
Ses geliyor mu bilmiyorum. Birazcık buradan sesi, şimdi tamam. Ben birazcık aslında bunların hepsine böyle çelişkili olarak baktım. Neden diyeceksiniz? Ciddi yatırımcılarımız var hepimizin ve bizim için ciddi paralar da harcıyorlar. Her sezon sonunda Türkiye'nin çeşitli şehirlerine gidip, çeşitli bölgelerine gidip biz araştırmalar yapıyoruz. Hatta bazen beraber gittiklerimiz de oluyor. Burada bir sürü tedarikçi firmalarımız var. İthal ürün tamam, eyvallah. Kim onlar bilmiyorum. <coughs> İthal ürün tamam, bunu getirelim. Ama bizim ülkemizin çeşitli noktalarında çok çeşitli ürünler var. Oradan bunu Antalya'ya sağladığı zaman eminim ki biz şefler olarak hep beraber toplanıp ya bu ürünler, bu ürünler, bu ürünler çok güzel, bu ürünlerden şunları yaptık diye konuşuyoruzdur. Mesela burada konuştuğumuz gibi.
Evet, aslında hani tedarikçi zinciri veya tedarik firmasıyla sizin iki tarafında aslında bir şeysi var, bir etkileşimi, sinerjisi var. Yani sizin bir talebiniz var, oluyor. İşte bir yere gidiyorsunuz, bir şey görüyorsunuz, bir şey tadına bakıyorsunuz, bir yemeğin tadına bakıyorsunuz. Ondan sonra o yemeğin içerisinde hoşunuza giden bir bulgur var. O bulgur belki o yöreye ait, o lokasyona ait. O zaman belki de tedarikçiye gidip onu diyorsunuzdur. Ben böyle bir şey yedim, böyle bir bulgur vardı. Biz bunu nasıl bulabiliriz? Yani belki tabaktan yola çıkılabiliyor belki. Belki yediğiniz herhangi bir şey size orada bir ilham veriyor o noktada.
Kesinlikle.
Böyle bir durum anladığım kadarıyla var. Hepimiz için geçerli.
Tabii kesinlikle. Konu burada yine biraz da biraz önce konuştuğumuz gibi üretime de giriyor. Yani sonuçta biraz önce kendi aramızda sohbet ederken bizim meslekten gelen şef arkadaşlardan da bazen hani kariyer seviyesine artık akademik anlamda devam etmek isteyen arkadaşlarımız oldu. Üniversitede öğretim üyeliği yapan arkadaşlarımız oldu. Ve işin arka tarafını, yani mutfağını bildiği için de üretimle ilgili, yöresel ürünlerle ilgili üretimle ilgili faaliyetlere girmeye başladılar.
Peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi ben 2 gündür Antalya'dayım. Ara ara da geliyordum Antalya, biliyorsunuz zaten işte yaptığımız işlerden dolayı. Sıcak burası. Burası sağlam sıcak.
Evet.
Oturduğumuz yerden pişmeye başlıyoruz ister istemez. Ama bu sıcaklık son zamanlarda çok ciddi anlamda artmaya başladı. Memleketin bir sorunu zaten var ister istemez. Ama bir yandan da ülkenin var olduğu konumu itibariyle, bölgesel zon diye tabir ettiğimiz konumu itibariyle kuraklığa doğru da ciddi anlamda yol alıyoruz eğer tüketim kültürümüze dikkat etmediğimiz sürece. Tabii bu sadece bireysel bir şey değil. Bu noktada kuraklığın bu şekilde var olduğu ve bu hızla devam ettiğinde ben en azından arazi ve saha çalışmaları yaptığımda uğradığımız çiftçileri gördüğümüzde ürettikleri ürünü üretmekten vazgeçtiklerini, başka ürünlere doğru yöneldiklerini görüyorum. Bu da şu soru işaretini beraberinde getiriyor benim için. Bu hızla devam edersek biz büyük ihtimalle 10 sene sonra şu anda yöresel ürünlere konuşurken ki şu anlarda konuşmaya başladık son 5 senedir belki. Önümüzdeki 10. seneden sonra o yöresel ürünleri de konuşamıyor olacağız. Çünkü ortada herhangi bir yöresel ürün olmuyor olacak. Ondan sonra tekrardan bambaşka oluşumlara dönüyor olacağız. Sizde böyle hiç başınıza geliyor mu? Mevsimsel döngülerin değişmesinden kaynaklı o ürünü, o yöreden gelen o ürünü bulamama, o ürünün aroma profilinin degrade olması, istediğiniz nitelikte veya kalitede olmaması gibi sorunlarla karşılaşabiliyor musunuz şefim?
Ben bu noktada şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir ürünün bir vakti var, bir zamanı var. Bu da mevsimsel hareketlerin döngüsü çok önemli. Yani dışarıda yetişen, özellikle tarlada yetişen ürünlerde yani Nisan ayında yağacak yağmurun, havanın derecesinin, Mayıs ayındaki hava derecesinin ve yağmurun çok büyük etkisi var. Tabii bunlarla ilgili son zamanlarda şimdi sadece aşçının veya sektördeki lojistiğin bilgili olması çok önemli değil. Yani onu yetiştiricinin de çok iyi bilgili olması gerekiyor. Son dönemlerde yapılan çalışmaları ben olumlu görüyorum. Yani bu konuda artık sürdürülebilir bir tarım, sürdürülebilir bir balık avcılığı, sürdürülebilir bir şeyler üzerine bir çalışma yapılıyor.
Tabii ki de Nisan ayında soğuk yemiş deriz biz ona, bir çiçeğin mevsim, yani meyve verirken yetişmesi biraz daha zor oluyor. Daha o geçmişteki lezzeti size sunmayabiliyor. Biz zaman zaman bu tür şeyleri yaşıyoruz.
Yavaş yavaş sonuna da geliyoruz. O yüzden artık biraz bağlayayım. Dediğiniz çok çok, hepinizin dediği çok çok önemli. Son katkı çok çok önemli. Bunlar bireysel bazda hepinizin yapabileceğimiz şeyler değil, daha kolektif bilinçle ve tabandan başlayarak tabana doğru ilerleyebiliyor olmak lazım. Bu noktada sivil toplum örgütleri, belediyecilik, hepsiyle iç içe olabiliyor olmak bir yandan önemli. Sonuçta çünkü ürün, o yöresel ürün üretildiğinde onu kullanacak olan sizler oluyorsunuz. Onu tüketecek olan da ben oluyorum o noktada. O biraz artık beraber konuşarak, beraber çalışarak, üstümüze düşen sorumluluğu yaparak, tüketimi ona göre ayarlayarak büyük ihtimalle, menüleri ona göre tasarlayarak, biraz daha fazla yere vererek yapabilmemize yol açıyor. Hepimiz umutluyuz.
İşte burada aslına bakarsanız çok farklı bir konu giriyor devreye. Ben biraz farklı bir şey söyleyeceğim. Şimdi ilk gastronomi okulu Mengen'de biliyorsunuz. İlk gastronomi üniversitesi de 97 yılında yine İzzet Baysal Üniversitesi'nde açıldı. Ve akabinde de 2001, 2002, 2003 yıllarının devamında 3 büyük şehirde devam etti açılmakla. Şimdi yıl 2021, 45 farklı ilde 45 farklı 4 yıllık üniversite var gastronomi üzerine. 43 tane yine 43 farklı ilde 2 yıllık üniversite ve liseler var. Şimdi burada aslına bakarsanız ürünü tedarik etmekte bitmiyor iş. Ürünü üretmekte de bitmiyor. Bizim burada gastronomi okullarındaki öğrencilerimizi doğru eğitimle, doğru bilgilerle bir empoze ederekten, harmanlayaraktan o ürünü nasıl kullanması gerektiğini, işte nasıl sunması gerektiğini en başında da bahsetmiştim. Biz zor bir iş yapıyoruz. İşimiz kolay değil. 24 farklı Antalya bölgesine 24 farklı ülkeden 24 farklı insan geliyor.
Ve o insanları mutlu etmek gerçekten zor. Çünkü insanı insanla mutlu etmeye çalışıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi biz her yıl farklı okullardan 45 ila 50 kişi arasında öğrenci alıyoruz. Ve bu öğrencilerin işte ben turizmi şöyle nitelendiriyorum. 2000 öncesi ve 2000 sonrası diye. Çünkü 2000 öncesindeki imkan ve olanaklar çok farklıydı. Şimdi 16. yüzyılda Türk mutfağı Osmanlı mutfağı diye geçiyordu. Fakat 18-19. Yüzyıldan sonra Türk mutfağı modern Türk mutfağı diye artık tanıtılmaya başlandı. Bunun da sebebi şeflerin gençleşmesi, gastronomi okullarının çoğalması, eğitim düzeyinin yükselmesi gibi gibi birçok konuyu size sayabilirim. Onun için doğru ürünü doğru zamanda tedarik etmekle bitmiyor iş. O yüzden doğru ürünü doğru zamanda tedarik edip doğru kişiyle de işleyip doğru kişinin damağına ulaştırmak önemli olan.
Maske. Teşekkür ederim. Eğitim burada çok çok önemli.
Kesinlikle doğru eğitim, kaliteli iş.
Teşekkür ederim. Kesinlikle haklısınız. Arkadaşlar, zamanımız artık doluyor. Hepinize teşekkür ederim. İşinizden zaman ayırdınız ve buraya geldiniz. Tecrübelerinizi paylaştınız. Emeğinize ve ayaklarınıza sağlık. Sizler de değerli arkadaşlar geldiniz ve dinlediniz. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Já tem hora tá esperar chega na mim. A boca chega na minha beira, pra dançar a escoladeira. E já repetão na mim, pra sentir tudo o calor.